Esemptomatik hastalarda enfeksiyon hızla yayılıyor mu?
Bir daha sorabilir misiniz? Sesiniz gelmedi.
Esem tematik. Esem matematik.
Evet.
Hastalarda enfeksiyon hızla yayılıyor mu?
Ve anlayabiliyorsun, özür dilerim, sesiniz bazen gelmiyor. Şimdi bu hasta çok fazla...
Esem, tematik.
Valla Nusret'im, özür dilerim. <laughs> Neyse. Bir soru daha sor. Onu ben cevaplamayayım. Çünkü anlaşılmadı, özür dilerim.
Babacığım, Esemptomatik. Hastalarda enfeksiyon hızla yayılıyor mu?
Bir daha sorabilir misiniz? Sesiniz gelmedi.
Esem tematik. Esem matematik.
Evet.
Hastalarda enfeksiyon hızla yayılıyor mu?
Ve anlayabiliyorsun, özür dilerim, sesiniz bazen gelmiyor. Şimdi bu hasta çok fazla...
Esem, tematik.
Valla Nusret'im, özür dilerim. <laughs> Neyse. Bir soru daha sor. Onu ben cevaplamayayım. Çünkü anlaşılmadı, özür dilerim.
Babacığım, Esemptomatik. Hastalarda enfeksiyon hızla yayılıyor mu?
Bir daha sorabilir misiniz? Sesiniz gelmedi.
Esem tematik. Esem matematik.
Evet.
Esem tematik. Esem matematik. Esem tematik. Esem matematik. Hastalarda enfeksiyon hızla yayılıyor mu?
Valla Nusret'im, özür dilerim. <laughs> Neyse. Çok fazla...
Esem tematik.
Valla Nusret'im, özür dilerim. <laughs> Neyse. Bir soru daha sor. Onu ben cevaplamayayım. Çünkü anlaşılmadı, özür dilerim.
Babacığım, Esemptomatik. Hastalarda enfeksiyon hızla yayılıyor mu?
Bir daha sorabilir misiniz? Sesiniz gelmedi.
Esem tematik. Esem matematik.
Evet.
Hastalarda enfeksiyon hızla yayılıyor mu?
Ve anlayabiliyorsun, özür dilerim, sesiniz bazen gelmiyor. Şimdi bu hasta çok fazla...
Esem tematik.
Valla Nusret'im, özür dilerim. <laughs> Neyse. Bir soru daha sor. Onu ben cevaplamayayım. Çünkü anlaşılmadı, özür dilerim.
Babacığım, Esemptomatik. Hastalarda enfeksiyon hızla yayılıyor mu?
Bir daha sorabilir misiniz? Sesiniz gelmedi.
Esem tematik. Esem matematik.
Evet.
Esem tematik. Esem matematik. Esem tematik. Esem matematik. Hastalarda enfeksiyon hızla yayılıyor mu?
Valla Nusret'im, özür dilerim. <laughs> Neyse. Çok fazla...
Esem tematik.
Valla Nusret'im özür dilerim. <laughs> Neyse. Bir soru daha sor. Onu ben cevaplamayayım. Çünkü anlaşılmadı. Özür dilerim.
Babacığım Esem tematik. Hastalarda enfeksiyon hızla yayılıyor mu?